Merhaba değerli dinleyiciler. Bu bölümde İstanbul'un pek zarif ve latif semtlerinden olan Kanlıca'dan bahsedeceğim. Kanlıca, güzel İstanbul'un Boğaz ile ikiye bölündüğü Asya ve Avrupa kıtalarından Asya veya Anadolu diye de adlandırılan yakasında, edebiyat tarihimizde yazı makinesi lakabıyla bilinen Ahmet Mithat Efendi'nin dünyanın en güzel yeri İstanbul, İstanbul'un en güzel yeri de Beykoz diye tanımladığı ilçemizde bulunan kıyılı, tepeli, yeşilli, mavili, nadide bir semt. İstanbul'un Metaverse alemine yahut Mars dolaylarına insanlığın topyekün bir intikali olmadığı sürece bu eşsiz özelliği nedeniyle gönüllerden ve gözlerden, gündemden ve güncellikten uzak düşeceğini pek sanmıyorum. İnce bir deniz, boğaz halinde iki kıtayı ortadan ayırsın da dünyanın iki ana merkezini Doğu ve Batı'yı birbirine bağlasın. Olacak iş değil ha, oluvermiş. Boğaz'ın eski ismi Yunanca kökenli Bosforus diye bilinir. Mitolojiye dayanan bu isim köklerine bakıldığında Boğuz, inek, Forus, geçit manalarına gelir ki bu tamlama inek geçidi anlamına gelmektedir. Meraklıları Zeus'lu, Heralı, İo'lu bu mite bakabilir. Biz bu bahsi kısa geçelim. Boğaz kelimesi eski Türkçe'de de boğ kökünden sıkmak, daraltmak gibi anlamlara gelir ve yine boğazın yapısıyla özdeşleşir. Her iki durumda da boğaz dar bir geçidi anımsattığından ismiyle müsemma yahut müsemmasıyla isimlenmiştir diyebiliriz. Neden Kanlıca derseniz, semtin konuşulmaya değer yanları, yalıları, florası, denizi, manzarası ile beraber Çubuklu tepelerinde oturan yakınlarımı çocukluk yıllarımdaki ziyaretlerim esnasında Çubuklu Kanlıca sahilindeki araba gezintileriyle Boğaz'a ilk hayranlıklarımın oluşması, Dede Efendi'nin Beykoz'un güzide kaynaklarından padişahların, paşaların içmeye doyamadığı karakulak suyunu alıp Fatih dolaylarında tatlı şişman cam şişelerde sattığı zamanlardaki Kanlıca Beykoz seyahatlerinde oluşan keyifli anılar ve bunların yanı sıra aslında ilk gençlik yıllarımın mesut hatıralarından sevgiliyle yürüyüşlere şahitliği sebebiyle ilk sırayı aldığını söyleyebiliriz semtimizin. Henüz 14 yaşlarında iki genç şehir hatlarına binmiş ve Eyüp dolaylarından Kanlıca'ya, Çınaraltı'na gelmiş. Siparişler verilmiş ve heyecanla yenilen yoğurdun üzerindeki pudralar ağızlardan saçılmakta gülmelerden. Garson bey bilmem kaçıncı kez bu sahneyi başka aktörlerle de izlemiş ve mütebessim, eski ahşap sandalyeler ve masalar ve iskele ve banklar ve yaşlı vakur ağaçlar ve deniz, her titreyişin anlamlarına iki gençten daha fazla vakıf ve müşfik ve kalabalıklara nispetle daha naif. İki genç aşığın kıyılardan tepelere uzanacak gezilerinin adresi Kanlıca'nın canım mihrabatı onları beklemekte. Onlar ersin muradına, biz konumuza dönelim.
Kanlıca isminin nereden geldiğine dair pek çok rivayetler var. Bizans döneminde Rumca Martı anlamına gelen Glarus diye bilinen semtin adının İstanbul'un fethinden evvel yine Osmanlılarca alındığında bölgeye Kanılarla gelen Türkler dolayısıyla Kanılıca ve zamanla Kanlıca ismine dönüştüğü söylenir. Bir başka rivayet ise Nevşehirli damat İbrahim Paşa'nın Nevşehir'in Kanlıca köyünden buraya gelmiş olması ve köylülerini de getirmesiyle bölgenin nüfus ve ticari yapısının şekillenmesi sonucu bu isimle anıldığı söylenir. Bu Nevşehirli göçü gelişmelerinden sonra Kanlıca'da hayvancılığın ve meyve yetiştiriciliğinin de arttığı bir yer olduğu, semtin Nevşehirli yeni ahalisinin manda sütünden yoğurtlar, meyvelerden pekmezler yaparak bugün de şöhretini koruyan Kanlıca yoğurdunu meydana getirdiği aktarılır. Bir diğer ve daha sahih görünen kaynak ise Osmanlı-Rus Harbi sonrası Bulgaristan'dan Kanlıca'ya göçen 93 muhacirlerinin hayvancılık yapmaya başlayarak daha sonra günümüzdeki meşhur yoğurdu imal ettikleri söylenir. Her nasıl olduysa iyi ki olmuş olan bu ünlü yoğurt, şimdilerde her ne kadar pudra şekeriyle tüketilse de uzun yıllar ve sevenleri için bugün de pekmezle birlikte tüketilir olmuş. Kanlıca esasında tarihi incelendiğinde tarıma pek elverişli olmadığı bilinmekle birlikte az biraz bostanlarındaki Ayşe kadının lezzeti kayda geçmiş. Yer yer hayvancılık yapıldığı tepelerinde ineklerin otladığı bilinse de Boğaziçi semti olarak balıkçılık ile temayüz etmiştir. Vaktiyle hem balık bilirmiş Kanlıca'yı hem Kanlıcalı usta balıkçılar severmiş bu deniz canlılarını. Önce yaz ortalarını geçince çinekop, sonbahar sonları lüferin uğrak mekanı olan eski adı ile Bahai Körfezi, şimdiki adıyla Kanlıca Koyu, Nisan-Mayıs aylarında üçer dörderli ipe dizilen uskumruların kurutulup çirozlandığı, silahı olsa da ağdan biraz nasibini aldı mı hareketsiz kalan kılıç balığının da son durağı olan bir koy imiş. Şimdi bu balıklar nerede? Dalyanlar ne alemde? Yalıların denize bakan rıhtımlarında balık avlayan balıkçıların aristokrasi ve burjuvazi ile arası hangi sebeple ne vakit açıldı derseniz konu dağılır. Biz ipin ucunu kaçırmayalım. Emirgan'dan küçük motorlu kayıklarla yahut şehir hatları vapurlarıyla iskelenin de olduğu meydana geldiğinizde fevkalade boğaz manzarası ile yoğurt yiyip yahut çay içebileceğiniz asırlık kahve, Mimar Sinan tarafından yapılan gösterişsiz, sükunetli, hoş bir yapı olan Gazi İskender Paşa Camii ve Deniz Feneri, şilepleri ve sizi muhabbetle selamlar. Kanlıca denildiğinde akla gelen başlıca konulardan biri de yalılar malum. Benim her ne kadar yalılarla aram pek iyi olmasa da bu yapılardan da bir iki bahsedelim. Yalı, Yunanca kıyı, sahil anlamlarına geliyor. Osmanlı'da yalılara sahilhane, deryahane gibi sahil evi, deniz evi anlamlarına gelen isimler verilmiş. Kanlıca, Osmanlı Devlet erkanının ve zamanın gözde isimlerinin körfeziyle, tepeleriyle, bitkileriyle, havası suyuyla dikkatini çekmiş, hali vakti yerinde olan zevatın yalılar yaptırdığı bir bölge olmuş. O zamanlarda da bu evler yine sınıfsal bir durumun tezahürü olsa da şimdiye nispetle insanla, şehirle daha iç içe bir mimari ve yaşama sahip olmuşlar. Günümüzde ise bu yapıların çoğu Berlin duvarlarıyla çevrili ve kızgın kameralarla bize mütekebbir gözlerle baktığından kendileriyle aram iyice açılmış durumda. Bu sebeple size Filan Efendi Yalısı'nın zaten restorasyonlarla hususiyetlerini kaybetmiş mimarilerinden ve Falan Paşa'nın deryahanesinde kim kiminle nerede ne zaman ne ola yar ola, akşam ola sabah ola, bayram ol bayram ola hikayelerinden bahsetmeyeceğim. Yine de Arif seni zorla birinde hapsedecekler, hangisi olsun derseniz Köprülü Amcazade Yalısı'nın eski metruk haline eyvallah. Kıyılardan biraz yukarılara tırmandığımızda Bizans devrinde Hristiyanların, Osmanlı devrinde Müslümanların toprakla tekrar buluştuğu yer olan Mihrabat Tepesi ve orada içinde vaktiyle Mihrabat Kasrı'nın da bulunduğu Sultan 1. Mahmut zamanından beri kullanılan koru, Boğaz'ın ve Mehtab'ın en güzel seyredildiği, içinde çınarların, servilerin ve özellikle Mayıs aylarında gezilip görülebilen, mor rengiyle gözlerimizi ve ruhumuzu şenlendiren erguvanların olduğu İstanbul'un en huzurlu yerlerinden biri. Tabii bu zenginliğiyle de şairlerimize ilham olmuşlar her biri. Yahya Kemal'in Eylül Sonu şiirinde günler kısaldı. Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları ile meşhur Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul şiiri de Kanlıca ve Mihrabat'ın tesirlerini taşır. Bu şiirin Münir Nureddin Bey tarafından şarkı olarak okunduğu kaydı da bahsi geçmişken tavsiye edelim. Bendeniz gibi ekseriyetle platonik ve vuslat imkanı zayıf olan aşklarıyla bilinen Özdemir Asaf Bey'in de şu anda İstanbul'da olmak isterdim. Mihrabat korusunun dar yollarında seninle yan yana, yan yana yürümek. Bir de martıların kanatlarından seyretmek İstanbul'u. Mısraları da bizi olur olmaz anılara yahut ukdelere götürebilir. Bu da Arif'ten olsun madem. Yarın akşam saat 7. Kanlıca İskelesi. Çımacı Recep tanır bizi. Biz tanır mıyız sahi bizi? İsmail mi büyük, Selim mi? Parmaklarını işgal etmiş oysa Kaiser. Kumbaracı yokuşundaki yüzükçüler bilir mi önceki esrarlı geceyi? Merdivenlerde suçsuz adımlar, aynalı asansörler, öyle mi? Düş, düşümden düşmeyen düşlerin sahibi. Edebiyat dünyamızdan son alıntı da 18. yüzyıl ortalarında yaşamış ve Boğaz'ın iki yakasındaki birçok semte beyitler yazmış Mustafa Fenni Efendi'den olsun. Şair burada Kanlıca'nın güzelliğine değil de güzellerine değiniyor. Açtı tig-i sitem ile ciğerimde yare, Kanlıcaklı yine bir gamzeleri hünhare.
Bence bu beyti günümüz Türkçesine çevirmeyelim. Ta ki kitaplıklarımızda tozlanan heybetli Lügat Efendi'yi ziyarete gidelim. Sinema tarihimizin önemli simalarından 1966 yılında Atıf Yılmaz tarafından yönetmenliği yapılan çok sevdiğim, pek sevdiğim Ah Güzel İstanbul filminin İbriktaroğlu Haşmet'i, çocukluğu Paşabahçe, ömrünün son vakitleri de Kanlıca'da geçen Sadri Alışık'tan şu hoş sözcükler ile noktalayalım Kanlıca'ya dair alıntıları. Ben Telefat-ı Adiye'den Paşabahçeli Sadri Alışık. Babam Kaptan Rafet, anam zavallı Saffet. Hey yavrum hey, burun bahçe dalyanında İstanbul'u çekerlerdi denizden, hiç ıslatmadan. Kanlıca nasıl anlatılır, ne kadar övülür, ne kadar yerilir, eğrisi doğrusu nedir bilemeyeceğim. Ancak bir semt ki eski yeni şairlerimizi İstanbul'un her çevreden, görüşten insanlarını misafir edebilmiş, uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa, minik serçenin gözlerini yüzdürmüş Hisar'a doğru. Yapacak hiçbir şey yoktur bazen ve gider gitmek isteyen delirtmiş. İstanbul'da, Kanlıca'da güzelce yazılan, okunan, yetişen, üreyen, üretilen, ayrı ayrı seslerden birlikte bir harmoni türeten bütün her şeyin şehrimizin her semtine ilham olması dileğiyle. Kanlı canlı, hareketli bereketli, gezmeli görmeli, okumalı öğrenmeli vakitler diliyorum değerli dinleyiciler. Görüşmek üzere.